Kilim Yazan Uğur Demircan Üçüncü Bölüm Selamün Aleyküm Öğrenciler dağılırken kapıdan başını uzatan bu genci tanıyordum. Daha önce köydeki bazı evlerde aynı odada bulunmuşluğumuz vardı. Kumral, yuvarlak yüzlü, tıknaz bir gençti. Aleykümselam. İsmi aklıma gelmemişti. Hocam ben adı güzel, Ömer'in oğlu. He, tanıdım buyur. Şey diyecektim, arkadaşlarla ava gideriz biz bazı. Yarın sabah çıkalım dedik. Gelmek istersen siz... Nasıl konuşacağını bilememiş, saygısızlık da etmemek için sonuna bir siz eklemişti kısa bir esten sonra. Aklımdan gülümsedim. Utandırmak istemedim. Ne avı, nereye? İşte tüfeklerle kara tavuk olur, ne bileyim sazlı gölün ora kadar gidersek çulluk denk gelir belki. Valla ben pek alışkın değilim adı güzel kardeş. Tüfekten filan da anlamam, size ayak bağı olmayayım. Estağfurullah hoca, ayıp ettin. Bir şey vurmasak da kırda gezmiş oluruz işte. Senin bize bir yükün olmaz. Gelirim dersen sabah erken hazır ol. Zaten çamlığa doğru gideceğiz yukarı. Seni evden alırız geçerken. İyi, peki madem. Sağ olasın. Sen sağ ol hocam. Konuştukça isminden başka adı güzelin kendisini de iyice hatırlamaya başlamıştım. Babası köyün camisine devletin tayin ettiği genç imamdan önceki 7-8 yıllık boşlukta köye hocalık eden, cenazelerini yıkayıp kaldıran kişiydi. Biliyordum. Çünkü o akşam o evde yeni imamın dedikodusunu yapmışlar. Bu eski gayri resmi imamı yere göğe sığdıramamışlardı. Anlamıştım ki resmi görevli tayin edilince Ömer Efendi'nin köyünden sağladığı bazı gelirler kesilmiş, epidir ekmediği tarlasını tekrar sürüp ekmek mecburiyeti doğmuştu. Adı güzel, efendi bir gence benziyordu ama başka bir husus vardı. Keyif için spor olsun diye hayvan öldürülmesine katlanamazdım. Daha önce öyle bir ortamda bulunmamış, hiç ava katılmamıştım. Ormanda bir yürüyüş belki iyi gelebilirdi ama kuşların katlini de onaylayamazdım. Adı güzel gittikten sonraki birkaç dakika boyunca düşündüm. Cevabını bulamadım. Sırf kır gezisi yapmış olmak için ya da şu sıkıcı köy günlerinde bir değişiklik olsun diye mi kabul etmiştim ava gitmeyi? Yoksa köyün gençleriyle diyalog kurmak, dışlanan yabancı biri olmamak için mi? Bilmiyordum. Belki ikisi de vardı. Kabul edivermiştim işte. Şu vardı ki hayvanları öldürmelerine karşı olduğumu davet edilirken söylemediysem. Ertesi sabah onlarla giderken de söyleyemezdim herhalde. Kendi eliyle düştüğüm bu duruma fena halde canım sıkıldı. Hayır demeliydim ama dememiştim. Neden dememiştim? Merakıma mı yenik düşmüştüm sadece? Yoksa hayattaki her prensibim böyle kolayca çiğnene verecek kadar zayıf mı olacaktı? Okulun dış kapısını kilitledikten sonra kafamın içinde kendimle konuşa konuşa taşlı ara yollardan eve doğru yürümeye, daha doğrusu tırmanmaya başladım düz yürümeyi unutmuştum neredeyse bu köyde her yol ya yokuş yukarı ya da yokuş aşağıydı evime çıkan iki yol vardı bir tanesi adını bilmediğim bir köyün ahırının dibinden geçiyordu diğeri ise mahmut ağanın yani sevdenin evinin ön kapısından ben bu yolu tercih ediyordum genellikle evin kapısı açıktı yine geçerken yan gözle şöyle bir baktım ama serin ev kokusundan başka bir şey çıkmıyordu kapıdan Bunda olduğu gibi köy evlerinin çoğunda gündüzleri açık duruyordu kapılar. Bir hassa yaz mevsiminde ve evde tarlaya gitmemiş birileri olduğunda. Köyde anlayamadığım şeylerden biri de buydu. Hırsızlık yapmayacak kadar masum muydu burada insanlar? Bu kadar mı güveniyorlardı birbirlerine? Belki de küçük bir çevredeki az sayıda insandan oluşmuş bir topluluk olmaları, maddi alışverişler sayılmazsa neredeyse geniş bir aile hayatı sürmeleri böylesi bir samimiyeti doğuruyor olabilirdi, bilemedim. Kendi evimizdeki daire kapısını düşündüm. Çelik kapıda üçer kez döndürülen iki ayrı kilit ve zincir. Buna rağmen geçmişte iki kez hırsız girmişti. Düşündüm. Şimdi muhtemelen köydeki tek kilitli kapı benimkiydi. Ama yine köyde bir başına yaşayan yegane kişi de bendim. Yak bakalım hoca, sen bundan içen mi bilmem ya. Yok, zaten ben içmiyorum hiç, sağ ol. Niye bu kadar teşekkür ediyorum, zehir ikram edene de teşekkür edilir miydi? Sabah hava yeni aydınlanıyordu kapıya geldiklerinde, kalkmıştım zaten. Havada gece soğuğu vardı daha, çamlığa doğru tırmanmaya başladık. Bir yarım saat kadar kimse konuşmadı. Çamlıktan sonra açık sayılabilecek bir alana çıktığımızda yokuş da düzleşmişti. Buradan sonrası yer yer kayalık, yer yer bodur ağaçlı, bir futbol sahası kadar olmasa da köye nispeten düz bir alandı. Köyü neden buraya kurmadıklarını düşündüm. Sorsam bu gençlerin cevap verebileceğini de sanmıyordum zaten. Sigara modasında gün tamamen ağarmıştı. Halka halinde ayakta duran gençlerle birer birer tanışmaya başladım. Hepsinin de yaşları yakındı bana. Ama öğretmen olunca, küçüklüklerinden kalma bir alışkanlık olsa gerek, ister istemez saygılı davranıyorlardı. Sağdan sola adları adı güzel, adı güzelin amcaoğlu Celil ve onun akrabası Saffetti. Diğer bir da mutlaka uzaktan da olsa akraba olmalıydılar. Ellerinde adını cinsini bilmediğim değişik değişik tüfeklerle, sapan taşır gibi rahat ve alışkın hareketlerle biraz sonraki sözde sporlarına hazırlanıyorlardı. Bunların attığına mermi değil de fişek dendiğini öğrendim. Bildiğim tek borulu av tüfeklerinden değildi ellerindekiler. Modern ordu tüfeklerine benzer, şarjörlü ama av için satılanlardandı. Ne fark eder ki diye geçirdim içimden. Hepsinin ucundan ölüm çıkıyor sonuçta. Yağmur henüz yağmadıysa da sonbahar kendini gösteriyordu yavaş yavaş. Güneş doğmuştu ama soğuk bir yel esiyordu ve evden çıktığımdan daha soğuktu şimdi. Gerekmezse elimde taşırım diye yanıma aldığım montu giyip önümü de kapattım. Hala geçmemişti karnımdaki ağrı. Zaman zaman hafifçe yokluyordu. Düz araziden dağın daha ulu ağaçlarla kaplı başka bir yamacına geçtik. Bu yöndeki manzarayı ilk kez görüyordum. Tamamen çam benzeri ağaçlardan oluşan yeşilli mavili devasa bir battaniye seriliydi dağın bu arka tarafına. Köknarlar, mavi ladinler, kara çamlar kardeş kardeş yaşıyorlardı burada. Aralarındaki tek tük söğüt ve meşe ile de iyi geçiniyor gibiydiler. Ağaçların üst dalları görünüyor, alt kısımları gümüş renkli bir sesin içinde kayboluyordu. Bir çeyrek saat daha yürüyerek o sesin içine girdik. Bambaşka bir boyuta geçmiş gibiydik şimdi. Birkaç metre ötesi görünmüyor, sanki tabiatın çoğu bizden saklanıyordu. Çeşit çeşit sesler duyuyordum ama bunların hangi kuşa ya da hayvana ait olduğunu bilmiyordum. Ürkütücü bir hal almıştı ormandaki bu yürüyüş. Diğerleri yolu bilmese, yönümüzü kaybetmek işten bile değildi. Yalnızken böyle bir sise girmemeye karar verdim. Okuduğum bir şiiri hatırladım. Sis altında erir koskoca şehir. Dağlar kayıp, evler gizli, bir boşluğa gider yol çizgileri. Sis yutar insanı akşam üzerleri. Sisin içine doğru hafif eğimli bir patikadan indik. Aşağıda bir süre ilerledikten sonra benzer bir açıyla yukarı çıkmaya başladık. Yukarı çıktıkça sis seyreldi. Tabiat perde perde açılarak renklerini göstermeye başladı. Tek sıra halinde gidiyorduk. Safet en önde gidiyordu. Bir anda durdu. Eliyle arkadan gelenleri de durdurdu. Şşt! Bak hele bak! Çevrede hiç kuş görmüyordum oysa. Demek ağaçlara tünemişlerdi. İlk tüfeğin patlamasıyla kaçan sürüyü görebildim. Çığlık çığlığa kaçıştılar sağa sola. Ağaçlar zayıfladı, hafifledi bir anda. Dallar uçuşan kuşlara yetişmek, onları yakalamak istercesine yukarı doğru uzandılar. Çaresiz geri döndüler. Onlar kaçışırken diğer tüfekler de patladı ardı ardına. Sisin griliğine barut dumanları karıştı. Tüfeklerden çıkan sesler çevredeki dağlarda yankılandı. Sanki dağın öbür yanından da bir düşman ordusu ateş ediyordu. Birkaç adım geride durmuştum. Kulaklarımı kapattığımı görmediler. Birkaç minik gövde düştü az ötede yere. Genç avcılar düşürdüklerini almaya giderken önce dal parçaları yere inmiş, yapraklarda aheste aheste düşmeye devam ediyorlardı. Senin iş ne oldu Emmi oldu? Siyahlı grili küçük tüyler serin rüzgarda savrulurken kızartılan av etlerinin kokusu ormanı canlandırmış. Altın sarısı kuyruğunu sağ yanına çekmiş bir tilki, uzaktan bu avcı kafilesini dikkatle izleyip kaçmıştı. Ağızlarına gelen saçmaları tükürerek et yiyenlerin arasında ben yoktum. Yanlarına domates, ekmek ve çökelek dedikleri peynirden almışlardı, onlar bana yetiyordu. Adı güzel elindeki sopayla ateşi kurcalarken bu tarafa bakmadan cevap verdi Celil'e. Askere gitmeden inşallah, babam tamam dedi. Tamam olan ne adı güzel? Evlilik işi Özer Hoca, nasipse. O, hadi hayırlısı bakalım, sağ olasın. E ee, dedi onlardan biri. Hazırlamaya başlasınlar bakalım kınayı tepsiyi. Mahmud Ağa'nın tek damadı olacağı ne de olsa. Adını hatırlamadığım bu gence döndüm, söylediklerini duyunca. Mahmud Ağa? Yanıkların Mahmud Ağa hocam, bir kızı var zaten, sevde. Gözümün önüne o heybetli duruşuyla çoban servet geldi o dağ gibi delikanlının deprem olurcasına sarsılıp devrildiğini, parça parça kopup dağıldığını gördüm. Vay canına! Bunu dışından demiş olsaydım çok zor durumda kalacağımı fark ettim. Adı güzele baktım. Onun yüzünde, gözlerinde, servette o akşam gördüğüm bir şeyi aradım, bulamadım. Onda heyecan ya da utanma belirtisinden ziyade elindeki tüfeğin yeni modelini alacakmışçasına bir kıvanç gördüm sadece. Sis dağılmayınca göre gitmekten vazgeçtiler. Benim de bu ilk av maceram böylece sona erdi. Tüfeklere dokunmamış olsam da ömrümde ilk kez bir ava çıkmıştım. Bu benim için sıra dışı bir durumdu elbette ama aldığım şu yeni haber tüm kaygılarımın önüne geçmişti. Şimdi servetle sevdeyi düşünmeye başlamıştım. 4. bölümde buluşmak üzere.